Merhaba arkadaşlar, Sultan'ın Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ramazan'ın 3. hafta menümüz beyti kebabımız, sebzeli terbiyeli çorbamız, fincanda çikolata soslu kadayıf tatlımız. Buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Beyti kebabımız için 300 gram kıymamızı kabımıza alalım. Üzerine ikişer adet rondodan geçirdiğimiz kırmızı biberimizi ve yeşil biberimizi ilave edelim. 1 adet rendelediğimiz soğanımızı, birer tatlı kaşığı tuzumuzu, kimyonumuzu, kekiğimizi, toz kırmızı biberimizi ilave edelim. Üzerine 3 yemek kaşığı zeytinyağımızı ilave edip güzelce karıştıralım. 1 adet yufkamızı ortadan ikiye katlayalım. Arasını zeytinyağımızla yağlayalım. Tekrar katlayalım, tekrar yağlayalım. Hazırladığımız iç harcımızı yufkamızın uzun kısmına güzelce yayalım ve rulo yapalım. 2 parmak genişliğinde verev olarak keselim. Bu işlemi diğer ikinci yufkamızı da aynı şekilde uygulayalım. Tepsimize dizelim. Kebaplarımız kuru olmasın diye tekrar üzerlerini zeytinyağımıza yağlayalım. Evet, kebaplarımız hazır. Fırınımız alt üst ayarda 200 derecede pembeleşinceye kadar pişirelim. Evet, çorbamız için 2 adet patatesimiz, 2 adet havucumuzu küp şeklinde doğrayalım, tenceremize alalım. 1 adet soğanımızı da ilave edelim. Yarım çay bardağı zeytinyağımızı ilave edip ocağımıza alıp güzelce kavuralım. Kavurduğumuz sebzelerimizin üzerine 7 su bardağı suyumuzu ilave edelim ve yumuşayıncaya kadar pişirelim. Fincanda kadayıf tatlımız için 500 gram yaş kadayıfımızı güzelce elimizle açalım. Üzerine erittiğimiz 200 gram tereyağımız ya da margarinimizi ilave edelim. Güzelce harmanlayalım. Kadayıfımızdan bir miktar fincanımızın içine alarak ortasını açalım. İçine öğüttüğümüz cevizimizden alarak içeriye doğru elimizle sıkıştıralım ve şekil verelim.
Tepsimize sıralayalım. Bu işlemi kadayıfımız bitinceye kadar devam edelim. Evet, kadayıflarımızı tamamladık. Fırınımızı alt üst ayarda 180 derecede kadayıflarımız güzelce kızarıncaya kadar pişirelim. Tatlımızın şerbeti için 4 su bardağı toz şekerimizi, 4 su bardağı suyumuzu ilave edelim. Ocağımıza alalım. Kaynamaya başlayınca yarım limon suyumuzu ilave edip 15 dakika daha kaynatalım. Çorbamızın terbiyesi için 1 adet yumurtamızı kasemize alalım. 2 yemek kaşığı unumuzu, 1 kase yoğurdumuzu ilave edip güzelce çırpalım. Evet, çorbamız şimdi pişti. Blender'dan geçirerek pürüzsüz hale getirelim. Çorbamızın terbiyesini yavaş yavaş ilave ederek kesilmemesine dikkat edelim. Üzerine 1 tatlı kaşığı nanemizi ve tuzumuzu ilave edip karıştıralım. 5 dakika daha kaynattıktan sonra çorbamız servise hazırdır. Kebabımızın sosu için 1 yemek kaşığı dolusu salçamızı, 2 adet rendelediğimiz domatesimizi, yarım çay bardağı zeytinyağımızı ilave edip ocağımızda soteleyelim. Evet, tatlımız çok güzel bir şekilde pişti. İkisini de 5'er dakika dinlendirdikten sonra şerbetimizi dökebiliriz. Evet, tatlımız çok güzel bir şekilde şerbetini çekti. Benmari usulü erittiğimiz çikolatayla ve cevizle süsleyelim. Evet arkadaşlar, Ramazan'ın 3. haftası menümüzü tamamladık. Tatlımız, kebabımız, çorbamız hazır. Yapıp yiyen herkese afiyet olsun. Bizi buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Ağzınızın tadı, sofranızın bereketi eksik olmasın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.